Arkadaşlar günaydın. Bugün <laughs> saçlara bak. Bugün haftada ikinci vlog olacak galiba. Cumartesi olmadan ikinci videoyu paylaşacağım galiba. İnşallah paylaşırım. Videoya geçmeden önce hemen like atıp yorum atıp daha fazla vlog içinde vlog gelsin kankito yazarsanız sevinirim. Bugün İstanbul'da kar yağıyor. Bak. Uzun zaman sonra en sevdiğim olay gerçekleşiyor. Bugün spora gideceğiz. Spordan sonra evi toplayacağım, temizleyeceğim. Ondan sonra sizinle video çekeceğiz. Bunları koyacağım. Olursa da Mertcan'ın videosunu montajlayacağız. Gündüz gördünüz ilk defa uzun zaman sonra üşenmeden şey yaptım. Şimdi saçımı yapacağım. Nereye saçımı yapacağım? Saçımı sadece fön çekeceğim. Daha sonra spora gideceğiz. Spordan sonra da baba firarke yayın mayın her şey yapacağız. Tufan gelecek akşam. Yine Tufan'la eğlenceli olaylar gerçekleşecek. on yedi bin abone olmuşuz bu arada. Çok teşekkür ederim. Aynı zamanda da video fikirlerinizi bana şurada çıkan mail adresinden yollayabilirsiniz ki çekeyim.
Mertcan'ı kışkırtma, kara belaya kışkırtma. Mertcan'ın evine bastım, gizlice kaldım. Mertcan'ı kaçırdım, böyle yaptım.
Sadece Mertcan'la alakalı video fikirleri söylemezseniz sevinirim. Burası da eski kiracı klimayı sökmüş, öyle bırakmış gitmiş. İnsan bana klima bırakır. Şimdi bakın tek elle fön çekeceğim. Hazır mısınız? Başaramadım. Böylesinden bir şeyler ayarladım iki dakikada. Zaten bok gibi oldu. Gerçekten çok iğrenç. Şimdi maskemi takacağım. Bakın şimdi maskeyle TikToker geçiş yapacağım. Hazır mısınız? Maskeye. Nasıl geçtim? Haydi çıkalım. Hmm, bugün ne Lan ne giyeceğim spor ayakkabı. Ya arkadaşlar biz ne olduk böyle ya?
Kaç tane ayakkabım var abi? Sen de parayı bulmuşsun.
Siktir bok. Ayakkabı giydiğim her zaman şurası arkasına giriyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Nike sponsor olsana kanki. Saçlarım cidden çok kötü olmuş. Allah'ım affetsin. Yılın ilk karıyla tanışıyoruz şu an. Karla karışık yağmur yağıyor. Ben size meteorolojik olarak söyleyeyim. Bu olay böyle bir olay yani. Çok güzel yağıyor. Mükemmel bir şey. <laughs> Arabaya kendimi zor attım. Saçımda maçımda kar mar var. Berbat bir haldeyim şu an ya. Keşke saçımı hiç yapmasaydım. Timmy Turner'a benzedim. Hadi gidelim arkadaşlar. Mertcan bize söver. Arabayı Şirek mi kullanmış? Niye bu kadar geri? Ah! Aa, araba senin mi diye soranlar olacak. <laughs> Çok çirkinim ya. Aa, araba benim değil arkadaşlar. Bir uygulama var. İsmine gerek yok. Sponsorlu olsun. G T A gibi şehrin farklı yerlerinde arabalar var. Arabaları kiralayıp istediğiniz yere kadar kullanıp bırakabiliyorsunuz. Dakika üzerinden ücret ödüyorsunuz. Ve taksiden daha uygun, daha ucuz. Bana böyle bir araba denk geldi. Gidiyoruz spora bakalım şimdi. Camlarımız da açıldı. Vıp vıp İsmail deyip spora doğru gideceğiz. Ben gerçekten ruhsal soruntuları olan bir insanım. Soruntu. Şu an geldim, maskemi de taktım. Hop, indik. Şimdi burada bırakıyoruz arabayı. Birazdan on beş dakikaya da Meto geliyor. Meto gelmeden ben de bir kahve içeyim dedim.
Baba tabii ki de espresso, calento, kahvetto içecek.
otuzda var mıdır su? Suyu alak şimdi spora başlıyoruz. Ama makineye bak. Suratıma fırlatan. Party girls. Spordayız arkadaşlar. Hissetmedin mi?
Parmağım kırılacak.
Adam yapıyor ya. Sertoş hocam bombasınız, efsanesiniz ya. Sonda yapıyor lan.
Rahatlığa baksana.
Hocam bana bir challenge coin yapayım. Kaç kilo bu?
elli.
elli kiloda on tane mi?
Hatta elli altı.
elli altı mı?
Oo, iddia nedir Sertaç Hocam?
on tane elli altıda. on tane.
elli altı kilo on tane.
Senin hatırına ben bir tık daha yükselttim.
Hocam ne düşünüyorsunuz?
altmış üçte on tane.
altmış üç kilo don mu?
Son üç tek.
altmış üç kilo sırtta on tane.
Forma bak şimdi. Son üç tekrardaki forma bak. Kötürüm form geliyor.
Kötürüm. Ben de hocayı alıyorum.
bir, üç, dört, full focus.
Belki cheat değil.
beş, altı, yılansın.
Çıkmaz.
Forma, forma salladık ya, nasıl mizah yok.
Çıkmaz.
sekiz, dokuz.
Sıçtın lan, kokuyor. <laughs>
Helal bro. Helal.
Bir taneydi.
Bir su kazandın.
Adam. Ama mineralli su.
Pet şişe, su.
Değer bence.
Mükemmel. Motivasyon önemli. Ne kazandığınız değil arkadaşlar. Sıra Meto'da. Meto hocam siz de basar mısınız rica etsem?
Kaç tekrar?
on, aynı kilo.
Ben bu adamla aynı mıyım? Bu adam beni tokatlar.
Bu arada iki buçuk daha vardı sende ha.
Nasıl?
Onu görmedik, daha fazla.
Allah Allah.
altmış beş buçuk bastın sen. bir, on tane.
Eyvah.
iki, çerez diyorsun Artça.
Eyvah.
dört,
Çerez E Z'si büyük. Easy.
altı, sekiz, dokuz, bırak.
Bravo Meto. Uh. Adam.
Gözüm döndü.
Broskito. Sertaç hocam değişime kaç gün kaldı? Son iki ay mı?
Son iki ay.
Eyvah.
Son iki ay kaldı.
Instagram?
Sertaç Olpak.
Eyvah. Seninki ne paşam, hadi seninkini de paylaş.
Valla.
Antrenmanımız bitti ama Meto Hanım'ın ip atlamasını bekliyoruz hala. İnşallah o da bitecek. Hadi be oğlum. Yap bir yirmi de kurtar bizi be. Atla mesela. Savur bir ipi. Of bin. Tamam bırak. iki bin, üç bin, dört bin.
Arkadaşlar.
Yusuf, selam söyle Yusuf.
Arkadaşlar tekstil alemine selam.
Spora başlamış Yusuf El Kabristan. Hayatı değişti bir günde. Görüşmek üzere yavrum.
Görüşürüz. Sen niye teşhirci gibi habere çıkarıyorsun kamerayı?
Öyle vlogçuyum çünkü.
Ha? Gel katı da göster, daireyi de çek amına.
Alt değişir.
Ya salak.
<laughs> Burası benim evmiş.
Salak ya.
Görüşürüz. Ben anahtarı hep buraya geçiriyorum arkadaşlar. Rahatladım. Birazdan da Tufan gelecek. Şimdi yemek falan yapacağım. Ondan sonra da yayın. Yayınlara hala da gelmediyseniz aşağıdaki linkten veya şuradaki linkten gelebilirsiniz. Yayınlara da sizleri bekliyorum. Yine tavuk pilav yiyeceğiz. Her gün tavuk pilav yeter artık. DLive'de yayındayız. Hala DLive yayınlarına gelmeyenler var. Linkleri görmeyenler var. Jups Fatih Q, Jups DLive, Jups I YouTube. Bak hep beraber burada kaç kişiyiz? kırk iki kişiyiz. kırk iki kişiyle beraber yayındayız kanka. Hala da gelmiyorsun. Ayıp ediyorsun. Bak, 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 bak. Adamsınız ha. Bunu videonun bir yerine ekleyeceğim. Yine bugün günlerden film günü. üç kişi. Biz ne düzenli bir hayat yaşamaya başladık böyle.
Yani luxury life diyeyim ben sana.
Yazık ya. Bugün filmlerden Ford ve Ferrari. Artık bilimden uzaklaştık çünkü bu kendini fena yaptı.
Ford versus.
Sakalını falan kesti. Takım elbise almış.
Ne alaka? Bilim adamları takım elbise mi giyiyor?
Oğlum bilim adamının önlüğü olur, beyaz önlüğü olur.
Önlük olurum.
İşte kanka öyle zannetmiyor. Bu zannediyor. Komik olan o.
Sen nerede gördün lan takım elbiseni bilim adamı?
Fatih Durak Mizah.
Anlıyorum. Nasıl saatim? Rolex.
Saate baksana. twentieth Century Fox ha.
Filmin adı yirminci Century Fox. Yani yirminci tilkiyi vuruyorlar. Neye güldün lan zıp?
Aynen kan.
Of gül bakayım, çok yakışıklı oldun ha.
Aynen.
Bırak gibi gül bakayım ya.
Oğlum ben her zaman yakışıklıyım.
Film sonu yorumlarda ne düşünüyorsunuz hocam? Yine ne bulacak sizce?
Bir dakika.
Bu şimdi der ki Ford Ferrari'yi geçemezler amına koyayım.
altı silindir, altı silindir, on iki silindir kapışması diye bir şey var.
Ne alaka şu an?
Sen bilmezsin.
Ford mu yener Ferrari mi yener?
Ferrari.
Nasıl Ferrari?
Bu adamı ben anlamadım ki, bu adama göre biz deliye atlayamıyoruz.
Evet.
Ferrari'yi geçemiyoruz.
Evet.
Sen ne kadar marka meraklısı bir adamsın ya.
Kardeşim ben marka meraklısı bir insan değilim. Ben araştırma yapan.
Tamam, Ford Fiesta mı Ferrari mi?
Fiesta.
Bak Ferrari. Ne oldu?
Öyle bir şey yok.
Ben kazandım. Çay suyu kaynadı ya.
Eee Mete bir çay ikram.
Ay, koyarız evlat. Filmde dua et Ford geçmesin Ferrari. Diyecek ki imkansız diyecek.
Öyle bir şey yok kardeşim, imkanı bile yok. Ben söylüyorum.
Anadolu oldu ya adı.
Yok oğlum, o kapandı.
Mal lan bu çocuk.
Sonrasında ona bir ana...
Devrim arabası çıkarıyorlar, araba çalışmıyor.
Sonra Anadolu diye bir tane daha Türk arabası çıktı ya.
O Türk arabası değil.
Ne arabası?
Ona
Fransız mı?
Anadolu'nun arabası oğlum.
bakarsan şeye de Türk arabası diyorlar. Mercedes'e.
Ya anasının nikahı sen.
Kim diyor onu?
Evet, şey metrobüsleri biz üretiyoruz diyorlar.
E tamam.
Mercedes. Biz mi üretiyoruz?
Tamam şunu söyleyeceğim. Bak o filmde
Biz mi üretiyoruz Mercedes'i?
Mercedes miyiz oğlum?
bak konuyu dağıtma.
Tamam, sen mi üretiyorsun Mercedes'i?
E fabrikası bendeyse ben üretiyorum.
Hayır, Türkiye üretiyor da sen mal mısın amına koyayım oğlum şunu?
Türkiye'de bulunan Mercedes üretiyor.
Tamam.
Fabrikası Türkiye'de.
Ne alaka?
Nasıl ne alaka?
Mercedes ne markası?
Mercedes.
Tamam, ne markası? Ülke olarak ne var markası?
Alman.
Tam Almansa kim üretiyor demek ki?
Alman sahipli.
Allah'ın delireceğim amına koyayım.
Bak kardeşim bir dakika beni dinle. <laughs> Sahibi Alman bunun.
Bu çocuğu getirmeyin ya.
Biz üretmiyoruz kardeşim. Alman menşeili Mercedes e, markası Türkiye'de olan fabrikada üretiyor amına.
Ta tamam niye biz üretiyoruz diyor, Türkiye üretiyor diyor.
Nasıl kim nerede üretiyor?
Ya kalk ya kapa çatacağım seni. Tufan kalkarsam Allah'ıma seni bıçaklarım çünkü.
Aa Shelby diyor ha. Mustang G T Shelby var ya. Oğlum kardeşim sen oraya Mercedes yazsana. Mercedes metrobüsleri diye.